Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, hepinize merhabalar. Evet, 22 Haziran haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, biliyorsunuz ki dün çok kuvvetli bir yeni ay yaşadık. Güçlü bir halkalı güneş tutulmasıydı bu. Yengeç burcunun 0 derecesinde. Geçtiğimiz haftaki burç yorumunuzda burcunuza olan etkilerini mutlaka dinlemişsinizdir. Şimdi aslında bu hafta bunun devamını yaşıyoruz. Çünkü dün itibariyle gerçekleşti ve bu haftadan itibaren artık etkilerini güçlü bir şekilde görmeye, yaşamaya başlayacağız. Sizin de bu 12. evinizde, yani bilinçaltınızı, kapalı alanları temsil eden, biraz daha içsel durumunuzu, ruh durumunuzu temsil eden evde gerçekleşti. Dolayısıyla sizin için aslında sanki bir geçmişi bırakıp yeniliğe hazırlanma, geleceğe hazırlanma dönemi gibi aslında bu tutulma. O yüzden de burada aslında böyle biraz daha kendi içinizde neler oluyor, neler bitiyor, kendi içsel olarak güvenlik alanlarınız neler, korkularınızla yüzleşmek, bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapmak için de uygun bir dönem olduğunu belirtmiştim. Şimdi artık bu haftadan itibaren bunun etkilerini görmeye devam edeceksiniz. Evet, gelelim bu haftaya. Bu hafta itibariyle 23 Haziran Salı gününden itibaren Neptün ta ki 30 Kasım'a kadar devam ettireceği retrosuna başlıyor. Ve bu retro sizin alacakları, borçları, ödemeleri, krizleri birazcık daha böyle temsil eden, kredileri, sigorta, vergi, miras gibi işlerinizi temsil eden evinizde gerçekleşecek. Dolayısıyla 30 Kasım tarihine kadar özellikle harcamalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Keza bir alacak, borç vesaire gibi durumları varsa ya da ortaklı bir iş yapıyorsanız, ortaklı kazançlarınızda bununla ilgili bir takım gecikmeler ya da işte bir takım yanılgılar söz konusu olabilir. Bir şeye orada girecekseniz, ortaklı bir işe girecekseniz, kredi çekecekseniz, büyük bir borcun altına girecekseniz bu dönem dikkatli olmanızı tavsiye ederim size. Evet, gelelim 25 Haziran Perşembe gününe. Nihayet Venüs'ün retrosu bitiyor. Venüs sizin gelecek hedeflerinizi, sosyal çevrenizi temsil eden alandaydı. Dolayısıyla bu noktayla ilgili aslında arkadaşlarınızla ilişkilerinizde belki bir takım yanlış anlaşılmalar yaşamış olabilirsiniz. Ya da belki gelecekle ilgili hedeflerinizi tekrar revize ettiğiniz bir dönem olmuş olabilir sizin için. Keza eski arkadaşlıklarınızın tekrar arkadaşlarınızla, uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşmeniz gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir. Tabii ki şöyle düşünün, 28 Temmuz'a kadar Venüs Retrosu'nun gölgeli etkilerini yaşayacağız. Yani o sosyal çevre içerisinde, ekip çalışmaları içerisinde yine iletişimle ilgili krizlere dikkat etmenizi tavsiye ederim 28 Temmuz tarihine kadar.
Evet, gelelim 26 Haziran Cuma gününe. Artık Mars son derecede Balık burcunun 29. derecesinde ay düğümleriyle olumsuz açı gerçekleştirecek. Özellikle hayatınızda düşünmeden atılan adımlar olursa bunlar hayatınıza kriz getirebilir, karma yaratabilir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Dolayısıyla ama hayatınızla ilgili değişim adımları atmak, bunları planlamak için çok güzel olacaktır. Ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz keza, spiritüel çalışmalar için çok uygun olacaktır. Ama düşünmeden, hesaplamadan adım atmamanızı tavsiye ederim size. Evet, gelelim 28 Haziran Pazar gününe. 28 Haziran Pazar günü itibariyle artık Mars Koç burcuna geçiyor ve yaklaşık 5,5 aylık bir seyahate başlayacak burada. Çünkü arada 9 Eylül ile 14 Kasım arasında da bir retro gerçekleştirecek ve ta ki 7 Ocak tarihine kadar da Koç burcunda ilerlemeye devam edecek. Tabii ki Koç burcu sizin 9. eviniz, yani yurt dışı bağlantılı işler, kişisel gelişiminiz, hayata bakış açınız, inançlarınız, biraz daha böyle seyahatler belki. O yüzden size bu dönemde bol bol özellikle yurt dışı planlarınız varsa bunlarla ilgili hareket getirebilecektir hayatınıza. Ama en büyük artısı da kişisel gelişiminizle ilgili olacaktır belki de. Bu alanda kendinize yatırım yapmak, eğitim istiyorsanız eğer işte yüksek lisans, doktora ya da üniversite eğitimi gibi ikinci üniversite belki ya da üniversiteyi okumadıysanız tekrar üniversite okumak gibi bir niyetiniz varsa ya da almak istediğiniz uzmanlık eğitimleriniz varsa bu dönemi değerlendirebilirsiniz bu noktada. Ama tabii ki yeni başlangıçlar, özellikle yurt dışı bağlantılı bir iş yapıyorsanız 9 Eylül öncesinde planlamanızı tavsiye ederim. 9 Eylül sonrasında çünkü Mars Retro'da olacağından dolayı o noktada bir takım aksilikler yaşayabilirsiniz. Bunu tekrar o dönemde anlatıyor olacağım size. Ama yeni başlangıçlarınız, özellikle yurt dışı konuları ile ilgili yeni başlangıçlarınız ya da hukuksal konularla ilgili uzmanlık alanınız belki işte reklam çalışmaları, sosyal medya çalışmaları, bir kitap yazacaksanız yine bu dönem bunu değerlendirebilirsiniz böyle bir isteğiniz varsa. Dolayısıyla bununla ilgili 9 Eylül'e kadar rahat rahat sizi harekete geçirecektir aslında Mars bu anlamda. Tabii ki sizin aynı zamanda 4. evinizi, yani evinizi, ailenizi, köklerinizi temsil eden alanı da Mars yönettiğinden dolayı aslına bakarsanız biraz daha buralarda da belki özgürleşmekle ilgili, özellikle ailenizle yaşıyorsanız belki bireysel bir eve çıkmak gibi, taşınmak gibi gündemleriniz olabilir. Hatta planlıyorsanız yurt dışı taşınma, yani yurt dışına yerleşme gibi bir şey planlıyorsanız bu dönemde de yine bununla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ama bir tarafıyla da evinizle ilgili, ailenizle ilgili belki hukuksal durumlarda oluşabilir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var diyorum.
Ve aynı gün 28 Haziran Pazar günü Mars Satürn'e hemen Koç burcuna geçtikten sonra Satürn'e bir olumlu açı yapmaya başlayacak. Dolayısıyla bu olumlu açı aslına bakarsanız sizin özellikle kişisel gelişimle ilgili ya da hayatınızla ilgili bir karar almak istiyorsanız bu önümüzdeki birkaç günü 28 Haziran Pazar'dan itibaren bir 4-5 gün boyunca attığınız adımlar çok daha kalıcı olacaktır. Eğer yurt dışı ile ilgili bir şey yapacaksanız yine keza burada yapmanızı tavsiye ederim. Bu daha önceki bir plan da olabilir, yeni başlayacak bir şey de olabilir. Burada başlayan işler çok daha kalıcı olacaktır. Ama tabii ki kendinize yönelmek, kendi inançlarınızı sorgulamak, hayata bakış açınızı sorgulamak, belki yaşam amacınızı sorgulamakla ilgili de size gündemler getirebilir ve bu açıyı da kullanabilirsiniz burada. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum hem tutulmamız, Yengeç burcundaki tutulma hem de bu hafta güzel enerjiler getirsin size. Yeni başlangıçlarınız güzel olsun, kolaylıkla olsun diliyorum. Sağlık, bolluk, bereket sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.